Madde X girişindeyiz, yoksun oğlum Camacho.
X evin önündeyiz patron, ön tarafında.
Ya oğlum orası değil, orası değil. beş dakika kalmış zaten, dur. He tamam gel, şu araba değil mi?
Su da versin, su da.
Yemek su koy yere.
Diğer araba.
Çabuk kral, çabuk çabuk çabuk.
Diğer arabada, diğer arabada, arkada diğer araba.
Madem üstü yok mu kanka yemek su?
Dur bakayım.
<laughs> Ya orospu çocuğu adam bayıldı ya.
Gel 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 gel. Gel.
Varmış abi.
Aa yarrağı.
Ya oğlum düzgün sür oğlum, sen bir de araba falan sürme, gel tuş Allah aşkına ya.
Ah,
vallahi billahi ya.
Sen bir de araba falan sürme. Sana kim araba sür dedi ne sen?
Ehliyetini.
Aldım patron. Arkadaki hangarın içinde bekleyelim.
Dur bir yemek yesin de bu. Yedin mi lan?
Dur abi dur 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 dur. Ananı.
Beyler konum isteyen var mı şu anda?